Beceriksiz, sen yapamazsın, uzak dur, ben hallederim. Bu cümleleri eğer etrafından sıklıkla duyuyorsan muhtemelen iç sesinde de şunları duyuyorsundur. Ben yetersizim, hata yapmamalıyım, hiçbir işi beceremiyorum, etrafımdaki insanlar tarafından sevilmiyorum. Sonuç olarak ben başarısız birisiyim. İç sesinde bu cümleler dönüyorsa şuna dikkat et. İç sesimin söylediği bu cümleler gerçekten benim düşüncelerim mi? Yoksa etrafımdaki insanların kurdukları sonucunda içselleştirdiğim ve benim düşüncemmiş gibi algıladığım düşünceler mi? Özgüven henüz bebeklik döneminde başlayan ve aile içerisinde kurduğumuz ilişkiler doğrultusunda gelişim gösteren bir durumdur. Özellikle uzmanlar tarafından 2-6 yaş aralığında özgüvenin başladığı, aile içerisinde değer görme, sevgiyi yeterince hissetme, sınırlarının ihlal edilmemesi durumu söz konusu olduktan sonra başlayan, gelişen ve hayatımız boyunca bize eşlik eden bir durum olmuş oluyor.